Fanatik. Galatasaray idmanında Okan Buruk rüzgarı. Galatasaray, yeni sezon hazırlıklarını bu sabah Florya Metin Oktay tesislerinde gerçekleştirdiği antrenmanla sürdürdü. Yeni teknik direktör Okan Buruk yönetiminde gerçekleştirilen idmanda genç teknik adamın tüm oyuncularla tek tek ilgilenmesi gözlerden kaçmadı. Ayrıca antrenmanda oyunculara katılan Buruk, saha çimlerini sulayan cihazlara bile müdahale etti. İşte Murat Akbaş'ın objektifinden Galatasaray'ın sabah idmanında yaşananlar. Galatasaray yeni sezon hazırlıklarını Florya Metin Oktay tesislerinde yaptığı antrenmanla sürdürdü. Teknik direktör Okan Buruk yönetiminde tamamı basına açık gerçekleştirilen antrenman fiziksel çalışma ile başladı ve sonrasında futbolcular üç gruba ayrılıp top kapma çalışması yaptı. Okan Buruk da top kapma çalışmasına dahil oldu. Daha sonra dört gruba ayrılan futbolcular, dönüşümlü olarak hücum ve savunma organizasyonları üzerinde bir çalışma gerçekleştirdi. Bu çalışmada kondisyon idmanı yapıldı. Antrenmanda altyapıdan on altı futbolcu yer alırken, milli takımlara giden isimlerin yanı sıra izinli olan Marcão ve Sacha Boey yer idmanda almadı. Milli takımlara gittikleri için ekstra izinli olan Fernando Muslera, Kerem Aktürkoğlu, Yunus Akgün, BerkanKutlu, Mustafa Muhammed, Alexandru Cicaldau, Victor Nelsson ve BarışAlperYılmaz, dört Temmuz Pazartesi günü yeni sezon çalışmalarına başlayacak. Yeni transfer Kazımcan Karataş'ın da Ümit milli takıma gittiği için dört Temmuz'a kadar izinli olduğu bildirildi. Antrenmanın bir bölümünü futbol direktörü Cenk Ergün de takip etti. Galatasaray, yeni sezon hazırlıklarına akşam yapacağı antrenmanla devam edecek. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.